Evet, herkese merhabalar. İlk önce SPSS tanıtımı ile başlayacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi SPSS programını açtığımızda iki tane ekran karşınıza çıkıyor. Bir tanesinin üzerinde Output yazıyor. Bir tanesinin üzerinde Untitled yazıyor. Kaydetmediğimiz, henüz hiçbir işlem yapmadığımız veri seti, dataset 0 yüklü. Bu da henüz daha kaydetmediğimiz çıktı ekranımız. Bu da Document 1 olarak geçen ekranımız. Bunun üzerinde hem yukarıda File menüsü, Edit menüsü vesaire gibi menülerimiz var. Hem de burada butonlarımız var. Özellikle yeni bir dosya açma, yükleme vesaire gibi işlemleri klasik File menüsünden yapıyoruz. Open Data bizim genellikle yükleyerek data veri yüklemek için kullandığımız arayüz. Yeni bir data ekranı, şuradaki gibi boş bir data ekranı oluşturmak istediğimizde de data tuşunu kullanarak bunu açıyoruz. Burada görmüş olduğunuz şu ekranın içerisinde iki tane alan var. Alt tarafta Data View ve Variable View olmak üzere. Bunlardan Variable View her satırda değişkenlerin olduğu kısım. Data View ise değişkenlerin sütunlarda olduğu, her satırın bir veri olduğu kısım. Bir örnek dosya yükleyerek başlayalım. Bu File Open Data'dan ya da buradaki Open klasöründen açmak suretiyle verimizi yükleyeceğiz. Veri setimizi yükledik. Veri setimizde gördüğünüz gibi 5 tane sütun var. Bu 5 tane sütunun yanı sıra aşağıya doğru da verilerimizin olduğu satırlar var. 317 tane satırımız dolu ve de 5 tane sütunumuz dolu. Sütunlarımızın yanında, isimlerinin yanında cetvel işareti var. Bunlarda da Venn diyagramı işareti var. Değişken alanına geçiyorum. Değişken alanında 5 tane değişkenimin sırayla maaş, döner, ek ödeme, yaş, cinsiyet, bölüm şeklinde isimlerini görüyoruz. İkinci sırada değişken tipi. Bunu gördüğünüz gibi yanına tıklayarak işte virgüllü, noktalı vesaire falan filan bilgisayarın anlayabileceği ve bizim üzerinde analiz yapabileceğimiz tek değişken tipi numerik değişken. Numerik olmayan bir kayıt girmiyoruz. Kaç haneden oluşsun, ondalık basamak kaç tane olsun vesaireyi gösteren kısım. Yaşın aslında tekrar data view'a dönelim. Yaş gördüğünüz gibi ondalık basamaklara çok ihtiyacı olan bir değişkenimiz değil. Ek ödemede ve maaşta para olduğu için bunlar da gerekli ama yaşı ondalık basamaksız da kullanabiliriz. Dolayısıyla buraya gelip sıfıra getirmek ya da değiştirmek suretiyle buradaki verinin değiştiğini göreceksiniz. Yeni bir değişken oluşturduğunuzda daima ondalık basamaklarıyla beraber oluşturulur. Eğer ki siz bunun ondalık basamağını değiştirmek istiyorsanız buraya gelip yine aynı şekilde bunu sıfıra getirerek ondalık değişkenimizi götürüyoruz. Burada sağ tuşla tıkladığımda clear dersem o değişkeni tamamen kaldırır. Devam edelim. Değişkenlerin ekranlarda özellikle grafiksel dökümlerde net bir şekilde ortaya çıkabilmesi için label kısmına birimini de içeren daha anlaşılır şekilde ifade edilmiş daha uzun açıklayıcı isimlerini mutlaka yazınız. Özellikle SPSS'te daha sonrasında bu veriyi başka birisi kullanacaksa ya da siz bir süre sonra ancak bu veriye geri dönecekseniz sıkıntı olmaması açısından bunu yapmanız büyük önem arz ediyor.
Değerler kısmı belli değerleri isimlendirmek istiyorsak kullandığımız kısım. Özellikle kategorik değişkenlerde kategorilere ait sayıların nelere denk geldiğini ifade etmek için kullanıyoruz. Burada gördüğünüz gibi sürekli değişkenlerimiz, numerik değişkenimiz scale olarak ifade ediliyor. Kategorik değişkenlerimiz nominal olarak ifade ediliyor. Ne demiştik? Ordinal ve nominal demiştik. Buradan aslında seçimi ordinal ve nominalde kategorik değişkenleri yapabiliyoruz. Scale değişkeninde sayısal değişkenimiz, bütün sayısal değişkenleri scale olarak SPSS'te kodluyoruz. Bu nasıl yaparsak yapalım bize yardımcı olması için aslında kullandığımız bir olan. Nominali seçtik. Cinsiyet hangi gruplardan oluşuyor? 0 ve birlerden oluşuyor. Ama 0, 1 neye denk geliyor? Buraya da söyleyeceğiz. Values kısmında tıklıyoruz üstüne. Value Labels diye yeni bir ekran çıkıyor. Buraya değer neyse onu, altına da ne şekilde isimlendirmek istiyorsak bu kategori ismini yazıyoruz. Add'e bastığımızda buraya ekliyor. Eğer değiştireceksek <clears throat> üstüne geliyoruz. Ah, 3 değil 4 diyoruz. Change diyoruz. 4 ile yapıyoruz. Aa, biz bunu kullanmayacağız diyorsak remove diyoruz. OK diyoruz. Bu şekilde kodladığımız, isimlendirdiğimiz kategorileri belirliyoruz. Aynı şekilde bölüm değişkenini de 6 tane bölümün her birinin kodunun neye denk geldiğini buraya belirtmişiz, işlemişiz. Missing'in ve columns'ın bir önemi yok. Align'ın ve role'ün bir önemi yok. Kabaca isim önemli, desimaller görsel açıdan önemli, label önemli, values önemli. Bu variable view ekranında değişkenleri tanımlarken ilk yapacağımız şeyler, kendi değişkenlerimizi sıfırdan veriye de giriyorsak, dışarıdan yüklediğimiz bir değişken seti ise de measure dahil olmak üzere düzenlemesini yapmak. Data view ekranında ise istediğimiz her yerine veriyi girebiliriz. 56, 54. Şimdi burada noktayla belirledikleri şu demek. Burada bir değişken sütununda bir değişken tanımladın sen ama nokta olan yerlerdeki veriyi girmedin. Veriyi girmedinle veri 0 arasında bir fark var. Veri 0 demek bir sayı demek. Aslında bir ölçüm yapılmış ve bunun olduğu olmadığı belirlenmiş demek. Nokta olması bu verinin olup olmadığı ile ilgili bir bilgi yok demek. Hiçbir şekilde bir data oluşturulmamış demek. Bu noktayla ifade edilenlere missing value diyoruz. Buradaki 0 ya da 500 olmasının bilgisayar açısından bir önemi yok. Bir veri girilmiş ve bir sayıya sahip demek. Dolayısıyla bir ortalama alacaksa, mesela diyelim ki burada 3 tane veri var ve ben bu 3'ün ortalamasını alacağım. Normalde 2 tane var değil mi? 54 ve 56. Bu ikisinin ortalamasını alacak olsa 55 çıkması lazım. Ama şimdi bunu 3'e bölecek. Çünkü burada da 0 diye bir değer var. Bu missingleri hesaba normalde katmayacak. Bunun silersek, missing haline getirirsek artık buranın ortalamasını aldığımızda 55 olarak çıkacaktır. Bu önemli. İkinci önemli nokta, bunu silelim. Verimizi girdik, girdik, girdik. Normalde bizim aslında 317 tane verimiz var. Ama şuraya yanlışlıkla bir sayı yazdık. Sonra ay dedik, yanlış yazdık dedik, sildik. Gördüğünüz gibi şuradaki veriler de açıldı. Sol tarafta görüyorsunuz. Hem sayıları artık görünür halde hem de noktalar var. Bu bilgisayar şu anda bütün işlemlerde 317 tane veri değil, 332 tane veri varmış gibi hareket edecek. Ve bunların da hepsini kayıp veri olarak kabul edecek. Dolayısıyla verinizin sonunda bu şekilde boş sayfa satırları olmadığına da karar vermelisiniz. Bunu yine clear diyorum ve de buradaki veriyi siliyorum. Dolayısıyla sütunların 5 tane, satırların 5 tane, verilerimin hepsini girmişim.
Elimde bir setim söz konusu. Veri ekranları data view ve variable view görmüşüm. Yukarıya baktığınızda maaş veri tabanı yüklenen dosyanın adı dataset 1 olarak geçiyor. Yaptığımız işlemleri de burada output ekranında dökümlerini veriyor. Bir değişiklik yapalım. Bunu 4 değil de 5 yapalım. Buradaki Save Document kısmı açıldı. Buraya tıkladığınız zaman bunu düzeltilmiş haliyle kaydedecek. Sıfırdan bir veri dosyası açalım. New Data diyelim. Sıfırdan bir dosya açtık ve de diyelim ki verilerimize girdik. Gördüğünüz gibi verilerinizi girdiğiniz anda bunu otomatik olarak değişken 0001 olarak kodladı. 2 ondalık basamak her birine ekledi ve de bunun üzerinden düzenlemesini yaptı. Variable view'e geçebiliriz. İsmini değiştirebiliriz. Yaş ondalık basamağı olmayacak. Diyelim ki age years diyerekten bunu ifade ettik. Değer yok, sürekli değişken çünkü. Hemen döndük measure'a, bunu scale değişken olarak seçtik. Column missing'de vesairede bir şeyimiz yok. Gruplamada values'da gireceğimiz bir şey yok. Bu tarafa geri geldik. Gördüğünüz gibi verilerin hepsini düzenli bir şekilde girmiş olduk. Aynı şekilde gereksiz yere başka bir yere veri girip buraya kayıp veri oluşturmamamız lazım. Verilerin bu şekilde oluşturulduğunda mutlaka kayıda ya da file'den buradan save as'den bunu bir yere kaydetmeyi unutmayın. Kayıtta kayıt ekranı açıldığı zaman kaydedeceğiniz ekranın içerisinde bir ismini yazmanız gerekiyor. İkincisi save as type, dosya tipini yazmanız gerekiyor. Burada onlarca dosya tipi var. Bunların içerisinden SPSS'e ait olan SPSS SAV dosyası. Şurada görmüş olduğunuz .sav dosyası. Ancak SAV dosyasını her program açamıyor. En basit olanı CSV dosyası, virgülle ayrılmış veriler demek. Veri dosyanızın burada var olan bütün değişken isimlerini bir virgülle birbirinden ayırıyor, bir satıra yazıyor. Ondan sonra sırayla bütün değişkenlerinizin hepsini yine satırlara yazıyor. En basic versiyonu, bütün programların açabildiği versiyonu. Ancak bu versiyonun içerisinde mesela SPSS'te az önce yaptığımız kategori, major, scale mi, nominal mi vesaire gibi değişken ayarlarının hiçbirisini kaydedemiyoruz. Düz, basit, saf veri dosyası. Dolayısıyla böyle bir kayıt yapıyorsanız mutlaka kategorik değişkenlerin hangi kategorisinin neye denk geldiğini, değişken isminin kısaltmasının neye karşılık geldiği gibi bilgileri oluşturmamız lazım. SPSS ve diğer yazılımlar tamamen matematik üzerinden aslında zamanında kurgulandığı için belli kısıtlılıklara sahipler. Örneğin değişken isimleriyle label isimleri arasında belli fark var. Değişken isimlerini mesela yüzdeyle başlatamıyoruz. %45 mesela diyelim ki böyle bir şey yaptık. 1 bölü 2 diyerekten bunun sayısını verdi. İçerisine boşluk koyamıyoruz. İllegal karakter diyerekten geçiriyor. Belli bir sayının üstünde değişken büyüklüğü, uzunluğu veremiyoruz. Bunun bazılarında 64, bazılarında 256 harften oluşuyor. Dolayısıyla daha kısa, mesela bu kategoriyle ilgili, cinsiyetle ilgili bir şey yapacağız ve birkaç tane cinsiyetle ilgili değişkenimiz var. Sex 2 gibi içerisinde boşluk olmayan bir şekilde bunu ifade etmemiz gerekiyor. Buraya bunu daha genişletmiş label'ın olmasının sebebi bunun daha belirgin şekilde ifade edilmesi ya da ayrıntılı verilmesi ya da mesela koroner arter hastalığı değil mi? Koroner arter hastalığı, coronary artery disease.
Nasıl bir değişken? Var yok şeklinde oluşturacağımız bir değişkense eğer bir kategorik değişken. Buradan nominali seçiyorum. Values'da tıkladım. 0, no, 1, yes diye kategorilerini aldım. Yabancı bir dergiye götüreceksem, İngilizce çıktılarını alacaksam buraya İngilizce yazmam mantıklı. Label'ın içerisine coronary artery disease yazdım. Hatta presence of diyelim label'ını. Bunun ondalık basamağı olur mu? Olmaz. Dolayısıyla 0 yaptım. Data View'a geldiğimde gördüğünüz gibi buraya 0 ya da 1 olarak kodlayacağım. İstersen 2 olarak da 5 olarak da kodlayabildiğim bir ara yüz görüyorum. Şimdi bu kodlamaları yaptım ama keşke ben bunların ne olduğunu bilseydim, öbür tarafa yazdığım şeyi burada ekranda görebilseydim diyorsanız bunu yapan bir tuş var. Şurada yukarıda görmüş olduğunuz Value Labels tuşu aç kapayla az önce yaptığımız kodlamaları bize gösterme ekranını açıyor. Biz bu kodlamayı yaptığımız için bunlar burada görünüyor. Bu ikisini kodlamadık. Bunlar yanlış kodlamış olduğumuz veriler olabilir. Burada hiçbir kodlama yapmadık. Dolayısıyla bunların da aynı şekilde bizimle alakası olup olmadığını, missing value olup olmadığını başka bir yöntemle kontrol etmemiz gerekir. Bir veriyi ilk aldığımızda bu şekilde dosyayı açtığımızda bu verinin eksiği var mı, hatası var mı, sıkıntısı var mı bir kontrol etmemiz lazım. Kontrol etme işini yapmak için Analyze menüsünden Descriptive Statistics'ten, ki burayı çok kullanacağız, Frequency'nizi kullanıyoruz. Aslında ne yapıyoruz? Bütün değişkenlerin frekans tablosunu oluşturuyoruz. Normalde ne demiştik? Frekans tablolarını <clears throat> aslında sürekli değişkenler için de oluşturuyorduk ama çok uzun oluyordu. Bunu grafik üzerinde gösteriyorduk. Histogram adını veriyorduk. Esas olarak kategorik değişkenlerde kullandığımız bir tabloydu. Ama biz frekans tablosu ekranını açtık. Bütün değişkenlerimizin hepsini seçtik ve sağ tarafa attık. Dedik ki frekans tablolarını bize oluştur. Normalde kategorik değişkenler için oluşturacağımız frekans tablolarının bütün hepsi için istiyoruz. Bunun da yegane sebebi kalite kontrolü. İlk output ekranındayız. Data ekranımız burada. Output ekranımız burada. Output ekranımızda sol tarafta output'umuz dökülmeye başlandı. Log dediği kısımda aslında syntax ismi adı verilen kodlama yöntemiyle hangi emri çalıştırdığını görebilirsiniz. Dataseti seçtim diyor, aktive ettim diyor. Frekans değişkenlerinin 5 tanesini sıralı bir şekilde analize dökmeyi okeyledim diyor. Frekans tablosu kısmına geliyoruz. Frekanslar ve frekans tablosu kısmına diyor ki 5 tane değişkenim var. Hepsinde 317'şer tane vaka var. Hiç missing yok. Eğer ki biz bu en altında datanın yanlışlıkla dediğim gibi şuraya bir şey koyup ay ondan sonra yanlış yaptım deyip silseydik ve de bunu tekrarlasaydık. Tekrarlamak için de burada bir kısa yolumuz var. Recall Recently Used Dialogs diye en son yapılan işlemi geri çağırabiliyorsunuz, tekrarlayabiliyorsunuz. Frequency'ye tıkladım. İşlem yapıldığı hale geldi. OK dedim. Gördüğünüz gibi 9'ar tane her birinde kayıp vaka olduğunu görüyorsunuz. 300 küsur tane olduğunu. Hemen burada diyoruz ki bizim kayıp vakamız olmaması lazımdı. Datamızda hata olmasın. Tekrar geldim, düzelttim.
Hemen geldik maaş değişkeni. 3048'den başlıyor. Tabii ki bir tane var. Kümülatif yüzdelerle yukarıya doğru gidiyor. Ve de 3397'de. Mesela yanlışlıkla 33.097 yazdıysam bunu burada görebilirim. Yanlışlıkla burada olmayacak bir değer, herkesin maaşı 3000 küsurken burada 304 varsa hatalı bir veri var, dönmem lazım. Bu hatalı veri var mı? Maksimum minimumları kontrol ederek check ettiğimiz yer. Döner sermaye aynı şekilde 3000. Bakıyoruz en büyük 9400 bir hata var mı? Yok. Yaş. 3 yaşında olsaydı burada bir tanesi diyecektik ki yanlış veri girdik, 30 yerine dönecektik. 30'dan başlamış. Bakıyorum 61'de bitmiş. Burada da kabaca bir hata yok. İlk kontrollerim. Kadın erkek gördüğünüz gibi sayıları var, yüzdeleri var, cinsiyette ihtisas alanları var. Diyelim ki veri setimiz içerisinde şu veri 330, şurası 18.000, 1800 yerine mesela 18.000 girilmiş. Yaş 132 girilmiş, öbürüne 3 girilmiş. Burada kadın erkek kodlarken iki tanesini 2 kodlamış. Burada da bir tane 8, bir tane de 9 kodlaması yapmış diyelim. Yine analize girdik. Descriptive Frequency'yi seçtik. Bütün değişkenlerimizi seçip sağ tarafa aldık. OK'ye bastık. Dökümümüzü görüyoruz. Eksiğimiz yok. Maaşlarımız 330'dan başlıyor. Aa diyoruz, burada bir hata var. Hemen dönüp bunu düzeltmek için bulmamız gerekiyor. Bakıyoruz maaş kısmında en büyük değerde 300. Demek ki şunu bir kontrol edeceğiz. Peki ben bunu nasıl bulacağım? 317 tane vaka içerisinden bunu. Eğer ki bu şekilde en uçlarda bir hatamız varsa maaşı seçiyorum. Geldim maaşa. Sağ tıkla ascending ya da descending yapıyorum. Yalnız burada şöyle bir sıkıntım var. Gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3, 4, 5 diye satır numaraları var. Şu kişinin kim olduğunu bulabileceğim herhangi bir tanımlayıcım yok. Bu ne demek? Benim bu 330 olan 6 numaralı sıradaki kişinin hangi adama ait olduğunun bir verisi yok. Normalde veriyi biz nerede topluyoruz? Bir dokümanın üstünde topluyoruz. Verilerini buraya yazıyoruz. Bir Excel dosyası olabilir ya da kağıt olabilir. Bu kağıdın kime ait olduğunu bir şekilde biliyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla buradaki verinin de kime ait olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. İşte biz bu amaçla bu şekildeki kayıpları engellemek ya da böyle hatalar olduğunda tekrar dosyaya dönüp de kontrol edebilmek için, bu adam gerçekten 330 lira maaş alıyor da olabilir bu arada. Onu kontrol etmek için bir ID adını verdiğimiz değişkene ihtiyacı var. Burada ID adı verilen ya da sıra numarası adı verilen, no adı verilen bu değişken herhangi bir ondalığı olmayan bir tanımlayıcı değişken. Yani scale olup olmaması önemli değil çünkü biz bunu analiz yapmayacağız. Bu hastaların dosyasına göre bir kod numarası verdiğimiz bir liste gibi düşünün. Şuradaki verinin de kolaylık açısından şu kısmını kaldırıyorum şimdilik. Şimdi burada görmüş olduğunuz satır numaraları ve maaşla ilgili kısmı düzenlediğimizi görüyoruz. Maaşta çok büyük bir 317 veriden hangisi neredeyi bulmak için maaşa geldim. Sort ascending dedim. Gördüğünüz gibi en üst tarafa geldi. Hah dedim, bunu düzelteceğim. Bu hangi hastaymış ya da hangi veriymiş? 6 numaralı veriymiş. Gördüğünüz gibi sıraladığım zaman buradaki satır numaraları aynı kaldı. Bu satır numaraları asla değişmez.
Verinin sırasını değiştirsem de satır numarası daima aynıdır. Dolayısıyla her bir satırdaki verinin kime ait olduğunu bulmak için mutlaka ve mutlaka bir ID değişkeni, bir numara değişkeni, bir tanımlama değişkeni olması gerekir. Değişkenlerinizin içerisindeki ilk yapacağınız şey mutlaka her satır verinin kime ait olduğunu gösteren bir değişken koymak. Bu TC kimlik numarası olabilir, başvuru sıra numarası olabilir, sizin kağıdın üzerine elle yazdığınız bir numara olabilir. Mutlaka bir ID değişkeni olacak. Ben bu veriyi tekrar ilk haline getirmeye çalışırsam yine sort ascending diye numarayı sıraladığımda ilk haline geri gelir. Evet, maaşta bir eksik vardı, onu gördük. İkincisi, yaşta bir şeyler var mı? Yaşta 3 bir tane girilmiş olan vardı 317'lik seride. Bir tane 132 girilmiş olan vardı. Dönüp değiştirmem gereken. Cinsiyette 2 ile kodlanmış bir tane hatalı var. İhtisas alanında 8-9 ile kodlanmış hatalı var. İlk yapacağımız iş dolayısıyla bir satır ve sütunlarımız içerisinde bu şekilde sıralamayla frekans tablosu dökerek yanlışlıkla girilmiş bir şey varsa görmek. Tabii ki burada şunu anlayamayız. Yanlışlıkla kadını erkek olarak girdiyse bunu bilme imkanımız yok. Ya da burada aynı şekilde 8'i diye kodladığı şeyin ne olduğunu bilmiyorsak, veri dosyası elimizde yoksa bunu düzeltme şansımız yok. Dermatoloji genel cerrahi yazdıysa bunu düzeltme şansımız yok. Aynı şekilde 53 yerine 35 yazdıysa, aşırı değerler oluşmadıysa bu veriyi yine tespit etme şansımız yok. Dolayısıyla verideki hataları ancak ve ancak çok barizse tespit etme şansımız var. İlk yapacağımız iş işte bu barizliğin olup olmadığını görmek ve bunu değerlendirmek. Şimdilik teşekkür ediyorum.